Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde diziler ve seriler konusunu işleyeceğiz. Tanımla başlayalım. Sayma sayılar kümesinden reel sayılar kümesine tanımlanan her fonksiyona gerçel sayı dizisi, gerçek sayı dizisi ya da kısaca dizi denir. Sayma sayılar n artı ile gösterilir. Yani bir, iki, üç, dört, beş vesaire sonsuza kadar giden sayılar vardır burada. Bunları alıp alıp işleyeceğim. Karşılığı birer reel sayı bulacağım. Yani bir yazınca A bir birinci terimi, iki yazınca A iki ikinci terimi, n yazınca A N n'inci terim, yani genel terim de diyeceğiz biz buna. Ya bu şekilde göstereceğiz fonksiyonumuzu ya da A N şeklinde göstereceğiz. A bir birinci terimi, A iki ikinci terim, A üç üçüncü terim vesaire. A N n'inci terim sonsuza kadar gidecek şekilde yazmış olduğumuz bu ifadeye reel sayı dizisi diyeceğiz biz. Burada önemli olan A N'in genel terimi göstermesi. A N dizinin terimlerinin ne çeşit bir şey olduğunu gösterecek. Birinci, ikinci, üçüncü terim diye devam edecek. Bu dizide elemanların sırası önemlidir. Yerler değişmez. Birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman diye devam eder. Yerleri değiştirmeye hakkımız yok. İşte gördüğümüz gibi bu gerçek sayılar dizisinin birinci, ikinci, üçüncü terimi. Bu da genel terimi olacak. Şimdi buraya kadar söylediğimiz yerden bayağı bir değişik değişik sorular sormak mümkün. Çünkü fonksiyon konusuyla e, ilgili birazcık da dizimiz. İşte birinci sorumuz. İfadelerinin dizi olup olmadığını araştıralım. Dizi olduğunu gösterebilmem için ben buralara n'ler yerine, n'ler yerine sayma sayıları yazdığımda karşıma reel sayılar çıkacak. Hemen ben iki, ilk önce ikinciyi çözmek istiyorum. Şuraya B üç yazdığımda B üç üçüncü terimdir. B üç beş bölü sıfır, beş bölü sıfır tanımsız. Dolayısıyla bu dizi değil. Bu dizi değil. Bir tane böyle aksi örnek, problem çıkaran örnek gösterebiliyorsam dizi olamıyor. Mesela A N dizidir. A bir yazsam paydamız iki, sıfır olmuyor paydamız. A iki yazsam paydamız üç diye devam edecek. Bu paydayı sıfır yapan eksi bir değeri sayma sayısı olmadığından bu bir reel sayı dizisidir diyeceğiz. C N de reel sayı dizisidir. Hatta ben bunları tek tek yazsam bir bölü bir, bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü dört diye sonsuza kadar gidecek. Buna da reel sayı dizisi diyeceğiz. Bir başka soruyla örneğimizde devam ediyoruz. A dört artı A üç toplamını bulacağız. Dördüncü terimi ile üçüncü teriminin toplamını sormuş bana. Bu dizi nasıl bir diziymiş? Eğer ikiye tam bölünüyorsa ikiye bölündüğünde sıfır kalanını veriyor. ikiye bölündüğünde sıfır kalanını veriyorsa şunu kullan. ikiye bölündüğünde bir kalanını veriyorsa bunu kullan diyor. dört sayısı ikiye tam bölünür. dört sayısı şuradadır. ikiye tam bölünür. Yani bunu kullanacağım. dört artı iki artı üç sayısı da buradadır. üç sayısını ikiye böldüğümde bir kalır. Bunu kullanacağım. üçün karesi artı bir. Topla gel. on altı olur. Bu basit sorumuzun, örneğimizin cevabı.
Bir başka örnek, dizisinin ilk on terim çarpımını bulalım. Yani biz neyi bulacağız? A bir çarpı, A iki çarpı, A üç çarpı vesaire A on. Yeri gelmişken söyleyelim. Dizilerin e, terimlerinin çarpımı P ile toplam deseydi S ile göstereceğiz ileride. Bu da hatırlatma babından söyleyelim. İlk on terim toplamını sorsaydı S on ile gösterecektim. İlk on terim, terimin, ilk on terimin çarpımını P on gibi gösterilisi olduğunu zaman zaman yayınlarda sağda solda görebileceğimizi hatırlatalım. P on nedir diye düşünmeyelim. A bir yazıyorum. A bir nedir? iki bölü bir yapar n yerine bir yazarsam. Hemen A bir yazdım. A iki yazıyorum. A iki yazıyorum. iki bir daha üç bölü iki. Demek ki bir sonraki dört bölü üç. Demek ki böyle gidecek. beş bölü dört vesaire. on yazsam, on yazsam ben buradaki n yerine on bir bölü on olacak. İşte buradan ikiler, üçler, dörtler, beşler vesaireler gidecek. on bir bölü bir kalacak. on birmiş ilk on terim çarpımı. İlk on teriminin çarpımı on bir bulunacakmış. Şimdi bu örneğimizde devam ediyoruz. İlk yüz teriminin toplamını bul dediği zaman S yüzü bulacakmışım ben. S yüz ne demek? A bir, birinci terim, A iki, ikinci terim, A üç, üçüncü terim vesaire devam ediyorum. A yüz, yüzüncü terime kadar toplayacağım. Bunları böyle tek tek elle yazıp toplamam zor. Zor kardeşim. bir yazsam bir bölü bir çarpı iki, bir bölü iki olur. iki yazsam bir bölü iki çarpı üç, bir bölü altı olur. bir bölü on iki, bir bölü ne bileyim yirmi diye. yüz yazsam yüz çarpı yüz bir. Burada payda eşitlemek imkansıza yakın sınavda neredeyse. Ne vakit yeter ee, ne de başka bir şey. Dolayısıyla biz burada şunu söylemiştik. Bir daha hatırlatıyoruz. Diyorum ki kardeşim, şu paydadaki iki tane ifadenin arasındaki fark olan bir yukarıda var mı? Paydadaki iki çarpanın farkı yukarıda var mı? Var. O zaman bir bölü küçük, bir bölü büyük şeklinde yazılır idi. İdi. Bahsetmiştik bunu daha önce toplam çarpımda. Hemen A bir yazıyorum o zaman. A bir bir bölü bir, bir bölü iki. A iki yazıyorum. bir bölü iki, bir bölü üç. A üçü yazıyorum. bir bölü üç, bir bölü dört. A yüzü yazıyorum. A yüzü yazıyorum. bir bölü yüz, bir bölü yüz bir ve topluyorum bunu. Bunu toplayınca S yüz dediğimiz hikayeye gelmiş oluyorum. İşte buradaki şu pratikliği görürsek soru çözülebilir bir hale gelmiş oluyor. Topladım. Topla gel. bir bölü ikiler gider, bir bölü üçler, bir bölü dörtler, bir bölü yüzler gider. Burada bir kalır, burada da bir bölü yüz bir kalır. bir eksi bir bölü yüz bir. Payda eşitlersem yüz birden. yüz birden bir çıkar, yüz bölü yüz bir olur. Bu sorunun cevabı. Bir başka örnekle devam ediyoruz. Kaç teriminin pozitif olduğunu bulalım. Yani A N büyüktür sıfır.
Yani on altı eksi n kare büyüktür sıfır eşitsizliğinin çözümüdür. Bu eşitsizliği çözeceğim. Eşitsizlik çözebilmem için ben bunu çarpanlara ayırıp köklerini bulmam lazım. Köklerini buluyorum. Şuradaki köklerden biri dört, diğer kök eksi dört. Hemen tablo yapsaydım ben burada. Hemen tablo yapsaydım eşitsizlik çözümü yapıyorum. Kaç teriminin pozitif olduğunu bulacağım. N'ler burada dolanırken A n'ler nasıl bir pozisyonda olacaklar ona bakacağız. dörtten, eksi dörtten artı dördü aldım. Hemen en yüksek dereceli terim olan n karenin önünde, n karenin önünde ne var? En yüksek dereceli n kare var burada. Burada n üzeri sıfır var. N karenin önünde ne var? Eksi. Eksi ile başladım. Artı. Eksi. Demek ki artı olan yer burası. Burada n'leri alacağım ama hangi sayma sayıları alacağım? Burada sayma sayıları olacaktı n'ler. Reel sayı dizisi sayma sayıları işliyordu karşıya. Dolayısıyla eksi dört ile artı dört arasındaki sayma sayılar kim? bir, iki, üç. Ha dördü almayacağım çünkü açık aralık. Şöyle eksi dört artı dört açık aralık. Çünkü büyük sıfır var. Büyük eşit sıfır olsa uç noktalar alacaktım. Yani şu virgül fazla oldu. üç tanedir. Pozitif olan terimi üç tanedir. Hatta o üç tane pozitif terim için birincisi A bir, ikincisi A iki, üçüncüsü de A üç diyeceğiz. Biz bu soruyu böyle çözdük ama bu eşitsizlik çözümünü unutmamak kaydıyla şu çarçabuk yolu da söyleyelim. Nasıl çarçabuk olacaksa. Yani bu kadar eşitsizlik çözmeyeyim ben daha çabuk çözeyim diyorsa arkadaşlar birinci terim hesaplayacaklar. on altı eksi birin karesi on beş yapar. İkinci terim hesaplayacaklar. on altı eksi ikinin karesi on iki yapar. Küçüldü terimlerimiz. Üçüncü terimi hesaplayacağım. on altı eksi dokuz yedi yaptı. on altı eksi dokuz. Hemen dördüncü terim. Dördüncü terim dört yazdım. on altı eksi on altı sıfırladım. Beşinci terim negatif çıkacak. on altı eksi yirmi beş eksi dokuz. Bundan sonra hep negatif çıkacak. Demek ki şuralar negatifler, sıfır olan ve pozitifler diye üç tane pozitif varmış başta. Görebiliyorsak eğer çok güzel. Şuradaki eşitsizliği de unutmayacağız. Asıl çözüm o. Ama şöyle de bir yaklaşım söylemek mümkün. Dizisinin tam sayı olan terimlerinin toplamını bulalım. Bulalım. Ben bu diziyi kardeşim iki n bölü n artı dört bölü n şeklinde yazarım. Yazarım. Şu A N dizisi, A N dizisi şu n'ler gider. iki artı dört bölü n tam sayı olacakmış. Tam sayı. Bunun tam sayı olabilmesi için şöyle bakıyorum. iki zaten tam sayıdır. iki zaten tam sayıdır. Buranın tam sayı olmasını sağlamam gerekiyor. ikiye yine bir tam sayı ekleyeceğim. dördü kaça bölersem tam sayı çıkar. Tabi sayma sayılarda çalıştığımı, buradaki n yerine bir, iki, üç, dört, beş vesaire, yani sayma sayılar yazacağımı unutmayacağım. dördü bölen negatifler değil, sayma sayılar alacağım. dördü bölen bir var, iki var, dört var. Bunlardır. Yani söz konusu elemanlardan biri A bir, diğeri A iki, diğeri de A dörtmüş.
Bunları bul topla dedi. A biri buluyorum ben şimdi. A biri buluyorum. iki artı dört bölü bir. iki artı dört yapar. Buldum. A ikiyi buluyorum şimdi. iki artı dört bölü iki. iki artı iki dört yapar. A dördü buluyorum şimdi. iki artı dört bölü dört. dört bölü dört bir yaptı. iki de var. üç buymuş işte. Bunların da toplamı. Bunların da toplamı kaç oluyormuş? altı, dört, üç toplarsam on üç olacakmış. Bu sorumuzu da böyle çözmüş olduk. Bir tane daha en küçük terimini bulalım. Yine öğrenci arkadaşlar A biri bulabilirler burada. A iki, A üçü vesaireye A dört, A beş diye en küçük terimi tahmin edebilirler. Ama bu soruların çözümü şöyledir aslında. Bu bir parabol denklemidir. Haydi. Nereden çıktı o şimdi hoca? Bu bir parabol denklemidir. Ben bunu tam kare yapabiliyorsam, ben bunu tam kare yapabiliyorsam ki yapabildik. N eksi birin karesi artı altı. Şunu hatırlayacağız. Şunu hatırladık mı acaba? Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. X eksi r'nin veya fn a çarpı n eksi r'nin karesi artı k. Şu r ve k'dan tepe noktası çıkıyordu. Demek ki burada a katsayısı bir. R'miz ve k'mız belli. Yani tepe noktası bir virgül altı olan bir parabolden bahsediyorum. bir virgül altı. Şurası bir, altı da yukarılarda bir yerlerde. N karenin önünde de artı olduğundan kollar yukarı doğru, kollar yukarı doğru. Şöyle bir şeymiş bu parabol. Bu parabol şöyle bir şeymiş. Bunun en küçük değeri tam buradadır. Tam buradadır. Kaç yazınca n yerine? N yerine kaç yazınca? bir yazınca. Aslında bu parabolün şu kolu yoktur. Sayma sayılar olduğu için şu kolu da yoktur hatta. Yani bu parabol birden itibaren başladığı için şu kırmızıyla çizmeye çalıştığım yerde gidecek. Yani bir yazacağım, altı bulacağım. iki yazacağım, daha büyük bir şey. üç yazacağım, sayma sayıları yazıyordum, daha büyük bir şey. N'ler arttıkça bunlar da böyle artacak. En küçük terimi kaçmış buradan? altıymış diyeceğiz biz buna. altıymış diyeceğiz. Yine söylüyorum, bunu A birini bulup A ikisini, A üçünü, A dördünü bulup tahmin edebilenler oluyor. Öyle de olabilir. Bu dizinin en küçük terimi A birden altı olarak parabol yardımıyla, parabol denklemi düşüncesiyle bulunuyor. Evet, şimdi devam ediyoruz biz konumuza. Az önceki başlıktaki soru tiplerini çoğaltmak mümkün. Ne zannediyorum sekiz dokuz tane biz çözdük. Yani yirmi tane kadar çözenler de var. Birbirinin benzeri. Dikkat edeceğiz. Geldik şimdi sonlu diziye. Eğer bir dizi bize verilmişse kesinlikle sonsuz elemanlıdır. Bir dizi kesinlikle bir şey söylenmiyorsa, aksi söylenmiyorsa sonsuz tane elemanı olan reel sayı dizisidir diyeceğiz. Ama ama sonlu sayıda bir alt kümesini alsam, şu sayma sayıların, onlardan tanımlasam buna da sonlu dizi diyeceğim. Bir tane örnek gösterelim. Sonlu dizi diyeceğiz. Sonlu dizi. İşte bunun elemanları da A bir, A iki, A üç, A K gibi K'ncı elemanında bitecek. Az önce de söylediğim gibi sonlu olduğu belirtilmedikçe dizi denilince kesinlikle sonsuz elemanlı anlaşılacak. Hemen basit bir tane örnek.
A üç bir, iki, üçü alacak, karşıya eşleyecek. Yani ne demek istiyorsun? biri bulmamız gerekiyor. Sonra ikiyi, sonra üçü. Yani üç elemanlı sonlu bir dizidir bu. üç elemanlı sonlu bir dizi. A bir nedir? birin karesinden üç çıkar. Eksi iki. A iki nedir? ikinin karesinden altı çıkar. O da eksi iki. A üç, üç nedir? üçün karesinden dokuz çıkar. sıfır. Yani elemanlarımız eksi iki, eksi iki, sıfır. Buradaki elemanların terimlerinin hepsini topla dedi. Şunların üçünü de toplasam cevap eksi dört bulunacakmış. Sabit dizi bütün elemanları aynı olan diziye sabit dizi diyeceğiz. Gerçekten A N eşittir C şeklinde gösterilecek. Birinci terimi de C, ikinci terimi de C, üçüncü terimi de, n'inci terimi de, bütün terimleri birbirine eşit ve sabit sayı eşit o da. Yani bütün terimler birbirine eşitler ve o da sabit sayı olacak o eşit. Buna biz sabit dizi diyeceğiz. N'li, n kareli, n küplü bir şeyler içermeyecek sabit dizi. Örneğin bir tane sabit dizi örneği yazıyorum ben. A N eşittir yedi. Genel terim yedi. Birinci terimi de yedi, ikincisi de, üçüncüsü de yedi. Hepsi yedi. Mesela başka bir sabit dizi B N eşittir eksi kök üç. Bu da bir sabit dizidir. Sabit fonksiyon gibi sanki diyeceğiz. Şöyle bir rasyonel ifade verilirse, bunun sabit dizi olduğu söylenirse x'in y'ye oranı b'nin c'ye oranına eşit diyeceğiz. X bölü y, b bölü c eşit diyeceğiz. Sabit dizi ile ilgili hemen örneğe geçiyoruz. Dizilerinin sabit dizi olup olmadığını araştıralım. Bu bir sabit dizidir. Bütün elemanları beşe gider. Birinci terimi de beş, ikinci terimi de beş, üçüncü terimi de, n'inci terimi de beş. Bu bir sabit dizidir. İkincisi sabit dizi değildir. Ben burada B'ni açıkça yazsam sabit dizi değildir. Eksi birin birinci kuvveti, eksi birin karesi, eksi birin kübü. Ha bir artı bir eksi bir artı bir eksi diyecek. Bu sabit dizi değil. Bir eksi bir, bir artı bir, bir eksi bir, bir artı bir diye devam eden bir dizi. Sinüs N P, P'nin katları hemen yazıyorum ben. P'nin katlarını yazıyorum. Sinüs pi, yani bir yazdım. Sinüs pi sıfır. Sinüs pi sıfır. bir yazdım. iki yazdım. iki yazdım. iki pi, sinüs iki pi sıfır. Sinüs üç pi sıfır. Bu sıfırmış. Ha, sabit diziymiş bu. Hatta sıfır dizisi diyen de var. Demek ki doğrusu buymuş bunun. Bu da bir sabit diziymiş. A N, C N sabit dizi, B N sabit dizi değil. Bir başka örnek, dizisi sabit dizi olduğuna göre K'yı bulalım demişiz. Şöyle yapan arkadaşlar da olur. Birinci terimi bulurum, ikinci terimi bulurum, üçüncü terim vesaire bir sürü terimi var. Bunların hepsi C'ye eşit. Birinci terimi hemen yazarım. N yerine bir yazdım. N yerine bir yazdım. İkinci terimi hemen yazarım. N yerine iki yazdım. N yerine iki yazdım. Şuradan içler dışlar çarpımı yapıp K'yı bulmak mümkün. A bir eşittir A iki olacak çünkü veya o da A üçe eşit olacak. Biz bunu öğrencilere bırakalım. Az önceki kuralı yazıyorum. N'lerin katsayılarını oranlasam iki bölü bir eşit olmalı. Şu katsayıları oranlasam K bölü üçe. İçler dışlar çarpımı yapsam K kaçmış?
altıymış. Hatta hatta ben K'yı altı bulduysam bu dizinin ne çeşit bir şey olduğunu da bulabilirim. K yerine altı yazarsam, altı yazarsam şöyle bir şey gelir. Yukarıyı iki parantezine alırsam, yukarıyı iki parantezine alırsam şunlar da gider. Ne olacak? A n eşittir iki sabit dizisi de bulunacak. Bu da soruyla alakalı, sorunun istediği bir şey değildi ama soruyla alakalı bir başka bir başka soru tipi daha doğrusu bunun içerisinden gelebilir. Bir tane daha. Dizileri sabit dizi olduğuna göre A N B N toplamını bulacağız. Madem ki bunlar sabit diziler, n'li bir şeyler bulundurmayacaklar. Şu n'in ortadan kalkabilmesi için buranın sıfır olması lazım. Buranın sıfır olabilmesi için A kaç seçilmeli? iki seçilmeli. A yerine iki yazarsam şurayı sıfırladım. iki bir daha üç. Bu sabit dizimiz bütün terimlerini üçe eşliyormuş. Geldim diğer sabit dizimize. Burada n'li bir şeyler olmamalı. N'li, n kareli, n küplü bir şeyler. Bunların ortadan kalkması lazım ki sabit dizi olsun. Bunun yok olabilmesi için şuranın sıfır olması gerekiyor. Buranın sıfır olması gerekiyor. Yani B kaç olmak zorunda? üç. B'yi üç aldım. B'yi üç aldım. Şurası sıfırlandı. üçten biri çıkardım. iki oldu. Demek ki bu da ikiye gidiyormuş. Şurası üçmüş. Şurası ikiymiş. Topla gel. Cevap beşmiş şeklinde bulabiliriz sabit dizilerimizi. Devam ediyoruz. Geldik eşit diziler kavramına. Eşit dizi. Her sayma sayısı için A N B N eşitse A bir B bire, A iki B ikiye, A üç B üçe, A N B N hepsi birbirine eşitse bunlara eşit dizi diyeceğiz. Bu şekilde göstereceğiz. Yani aynı elemanlardan oluşuyorsalar bunlar eşit dizilerdir. Eşit dizi bu. Hemen örnek. Gerçekten bunların eşit dizi olduğunu göster demiş. Gösterelim. Ben şunu iki çarpı k eşittir birden n'e kadar k şeklinde yazabilirim. Şu içerisi birden n'e kadar sayıların toplamıdır. K yerine bir yaz topla, iki yaz topla, üç yaz topla, n'e kadar bütün bütün elemanların toplamıdır. iki duruyor. N çarpı n artı bir bölü ikidir o söz konusu toplam. Şu ikiler gitti. N çarpı n artı bir kaldı. Şu ikiler gitti. Bu da zaten n kare artı n'dir. N kare artı n, bu da n kare artı n. Aynı diziler yani. Gerçekten A'nın bütün elemanları B'nin bütün elemanları sırasıyla karşılıklı genel terimde de aynı çıktı. Bunlar eşit dizilermiş. Bir başkası dizilerini inceleyelim. Eşitliklerine, sabitliklerine falan bakalım. Hemen A'nı alırsam ben. on kere bir, on. on kere iki, on kere üç. Böyle gidiyor. Genel terimi de on n. Böyle devam ediyor. Aynı buldum. Aynı buldum. B'ne bakayım ben şimdi. Şurada K var. K'lar birden ona kadar giderken burada K'lı bir şey yok. N'li bir şey var. Bu N K'ya göre sabit sayı gibi davranır. K'lı bir şey burada yok. Bu sabit sayıdan kaç adet var? on adet var. Demek ki bu da aynı. Ha, bu ilk ikisi şu on n Şu da on n. A n eşittir B n bulduk. A n eşittir B n bulduk. Bu diziler birbirlerine eşitmiş. Geldim buraya. C n'e geldim. C n'e. C N. Şu K'lara birden ona kadar tek tek yazıp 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 toplayacağım. birden ona kadar toplamdan bahsediyor. birden ona kadar toplam on çarpı on bir bölü ikiden gelir. on çarpı on bir bölü ikiden elli beştir. Yani C N dizisi sabit dizidir. Sabit bir dizidir ve elli beşe götürüyor. D N de bir başka sabit dizidir. Bütün elemanları dört oluyor. Dolayısıyla A N ve B N eşit. Diğer ikisi birbirinden farklı sabit diziler.